Herkese selamlar millet, ben Ali. Bugün sizlere Tosla uygulaması ile nasıl para kazanabilirsiniz, bu parayı nasıl çekebilirsiniz, aynı zamanda Tosla hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Videoyu geçmeden de beğenip abone olursanız gerçekten mutlu olurum arkadaşlar. Sabahın altısında video çekiyoruz, en azından bir like atarsınız. Şimdi Tosla nedir, nasıl çalışır, bundan bahsedelim. Hemen nasıl çalışır sayfasına bir tıklayalım. Şunu anlatayım. Tosla Akbank ile çalışan bir Android uygulama. Android demişim, özür dilerim. Bir mobil uygulama. Hem Android hem iOS için de sürümleri mevcut. Zaten açıklama kısmında linki bulabileceksiniz. Tosla ile neler yapabilirsiniz? Tosla aslında Papara, İninal gibi bir sanal banka diyebiliriz galiba. Banka denilir mi bilmiyorum. Doğru dedim inşallah. Para gönder ve al kısmı var, ödeme yapma kısmı var, sosyalleş kısmı var, para yükle ve çek kısmı var. Bununla herhangi bir banka üzerinden buraya para gönderebilirsiniz. Bir de videoya geçmeden size bir ödeme kanıtından da bahsedeyim. Hemen aklınızda şüphe olmasın. Şöyle göstereyim. 30 TL'lik bir çekim yapmışım. 70 TL'lik bir çekim yapmışım. Şunu da şöyle göstereyim. 30 TL'lik, 70 TL'lik ve 100 TL'lik bir çekim yapmışım. Bazılarını koyabildim. Sadece hepsini koyamadım. Şimdi yeniden devam edeyim. İlerleyen kısımlarda zaten nasıl kazandığımı detaylı şekilde anlatacağım. Buraya istediğiniz bir banka aracılığıyla para gönderip yatırabilirsiniz. Ödeme yapabilirsiniz. Mesela Netflix, Spotify gibi platformlarda tıpkı Papara gibi daha indirimli şekilde kullanabilirsiniz. Mesela 20 liralık bir paketi 10 liraya kullanabiliyorsunuz. Ay sonunda galiba, yanlış bilmiyorsam ay sonunda size geri ödeme yapıyorlar. Yani kullandığınız miktarın, harcadığınız miktarın %50'sini geri size ödeme yapıyorlar. Sosyalleş kısmı var. Burada arkadaş edinebilirsiniz. Para yükle ve çek kısmı var. Akbank ATM'lerinden para yükleyip çekebiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde arkadaşlar. Sanırım üstü kapalı şekilde anlattım. Bir sorun olursa zaten yorumlarda detaylı konuşuruz biz bunu. Oyun pini alabiliyoruz. Tosla kart. Aynı zamanda bunun bir de Papara gibi bir Tosla kartı da var. Onu da söyleyeyim. Ücretsiz bir şekilde onu da alabiliyorsunuz. Belli bir şey vardı yalnız. Zaman sınırı vardı sanırım. Bunu kapatıyorum. Buradan ödeme kanıtlarını gösterdim size zaten arkadaşlar. Peki ben bu parayı nasıl kazanırım diye soracaksınız bana. Şöyle anlatıyorum arkadaşlar size. Size açıklama kısmında vereceğim link üzerinden uygulamayı indireceksiniz ve 3 TL kazanacaksınız. Ve ben de 3 TL kazanacağım aynı şekilde. Ben 3 TL kazanacağım, siz 3 TL kazanacaksınız. Daha sonra uygulamaya kayıt olacaksınız. Uygulamaya kayıt olurken telefon numarası istiyor. Onun dışında hiçbir kişisel bilgi istemiyor. Hani ad, soyad, e-posta normal bir oyuna kayıt olur gibi, normal bir siteye kayıt olur gibi kayıt oluyorsunuz. Daha sonra ana sayfa bu şekilde değil. Şu an şu göz çarpı kısmında oraya tıklayacaksınız ve bu sayfa açılacak karşınızda. Sizde bakiye 0 olarak görünecektir. Çünkü paraları hesaba ayın 5'inde yansıtıyorlar arkadaşlar. Ayın 5'inde paralar hesapta görünüyor.
Buradan arkadaşını davet et kısmı var. Buraya tıklayacaksınız ve sadece size özel bir link oluşturacak. Bu linki arkadaşlarınıza atacaksınız. Arkadaşlarınız bu link üzerinden uygulamayı indirdiği vakitte hem siz hem arkadaşınız 3 TL kazanacak. Yani adam başına 3 TL kazanıyorsunuz. Uygulama gerçekten güzel. Önceden 4 TL veriyordu, şimdi 3 TL veriyor. Bakalım öbür sene 2 TL verir muhtemelen. Bu şekilde aslında gerçekten çok basit. Harca bölüştür diye bir kısım var. Burasını pek anlamış değilim. Arkadaşını bul diye bir kısım var. Rehberdeki veya da konumunuza yakın kişileri bulabiliyorsunuz. Size birkaç taktik vereyim arkadaşlar. Eğer referans kasmak istiyorsanız sosyal medyaya girin kesinlikle. Hani çevrenizden yapılacak bir iş değil. İlk ay yaparsınız ama ikinci ayda hani çevrenizde herkes indirmiş olacak. Bence sosyal medyaya girin, TikTok'a girin. TikTok'ta ne kadar reklam yaparsanız, çünkü TikTok çok hızlı etkileşime giren bir platform. Bundan dolayı TikTok'ta yapabilirsiniz. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. <clears throat> Bir hesaptan maksimum 3 kişi davet edebiliyorsunuz. Siz açabildiğiniz kadar hesap açın. Bende şu an 7 tane hesap var. Her birinden 3'er kişi davet ediyorum. Her birinden 9 TL, 9 çarpı 7 kere işte artık orasını bilmiyorum. Matematiğim yetmiyor. Her ay bu kadar ek gelirim oluyor. Aynı zamanda başkalarının hesabında kasarak ekstra komisyon alıyorum. Eğer senin yapacak başka işlerin de yoksa, benim var çünkü. Eğer yoksa numara kiralayıp hesap açıp bu hesaplara para kasabiliyorsun. Yani bu tamamen senin şeyine kalmış. Tamamen senin kafana kalmış yani. Bu işi nasıl daha da ileriye seviyebileceğin tamamen sende. Bu şekilde arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Şu an 12 abone var. Yeni açılmış bir hesaba göre gayet güzel aslında. Son videomuz 39 izlenmiş, gayet güzel. Hani 39 kişiye ulaşmışız demektir. Bu arada Bitcoin yapıyoruz. Bitcoin kazıyoruz daha doğrusu, yapmıyoruz. Bunun da linki açıklamada olacak. Bedava Bitcoin kazmak isteyenler de bir önceki videoma gidip izleyebilir. Benden bu kadar aslında, çok basit bir sistem. Herkesin faydalanmasını istediğim bir sistem. Çünkü çok fazla kişi bilmiyor bu sistemi. Dediğim gibi açıklama kısmındaki linkten indireceksiniz ve bedava 3 TL kazanacaksınız. Bu parayı nasıl çekeceğiz diye sorarsanız onu da söyleyeyim. Papara'ya çekim var mı diye soracaksanız Papara'ya direkt çekim yok. Ama Instagram üzerinden bize ulaşırsanız açıklama kısmında linki var zaten. Hatta size de göstereyim. Şöyle göstereyim. Instagram /cepdolduran yazarsanız bu benim Instagram hesabım. Resmi hesabımda Ali Turgut 062. Buraya da ulaşabilirsiniz. Burada sizin için parayı çeviriyorum. Yani siz bana Tosla'dan atıyorsunuz, ben size Papara'dan atıyorum. Mesela burada görebilirsiniz.
Cep dolduran çeviri ödemesi. Tosla bakiyesi paparaya çevrildi şeklinde de zaten not düşmüşüm. Aynı zamanda burada da var. Burada da var. Yani gelip hesabı inceleyebilirsiniz. Burada ekstra kazanma, para kazanma uygulamalarını da paylaşıyorum. Mutlaka takip edin. <clears throat> Benden bu kadar arkadaşlar. Direkt nasıl çekersiniz onu da anlatayım. Gidip Akbank ATM'sinden ücretsiz ve kartsız, hesapsız şekilde telefonunuza sadece Tosla mobil uygulaması indireceksiniz. O size bir kod verecek. O kodu bankamatiğe giriyorsunuz. Zaten Akbank ATM'si ekstra Tosla için bir kısım oluşturmuş. Tosla işlemlerine tıklıyorsunuz. Size gelen kodu oraya girince zaten paranızı otomatikman size veriyor. Ha, uğraşamam diyorsanız herhangi bir bankadan direkt hesabınıza da çekim alabiliyorsunuz. Bu şekilde. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz, destek olmak isterseniz çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bol kazançlar herkese.